Hakikaten sivil toplum kuruluşları ne demek? Politik toplumun dışındaki olan kuruluşlar. Yani Amerika'da başkan yardımcılığı yapmış bir insan ve şu anda da Amerikan Kasım ayındaki seçimde başkan adayı olan Joe Biden gibi bir adam böyle komik komik STK'larla iktidar projesi falan filan, bunlar hakikaten gülünç yorumlardı.
Neden gidi Marmara Oteli'nde Amerikan
Müsaade edin. Bir müsaade edin, ben sizi dinledim.
Oteli'nde buluştu o zaman. Amaç
İkincisi, bakın Biden'ın o konuşmasını yaptığı sırada ondan önce hemen o günlerde o meşhur 260 sayfalık Rand Corporation raporu yayınladı. Rand Corporation kim? Gölge CIA, Amerika Birleşik Devletleri'ne strateji yapan, Pentagon'a bağlı, hava kuvvetlerine bağlı, Amerikan devletine bağlı olan strateji kuruluşu. O strateji kuruluşu zaten o 260 sayfalık projesinde ifade etti. İkincisi, Biden o projeyi savunuyor ve Biden ne diyor? Biz diyor parlamenter yol ve darbe arasında artık parlamenter yolu seçelim. Yani derslerini aldılar 15-16 Temmuz darbesiyle. Orada da bir tavır alıyor. Yani parlamenter yolu seçelim dedikten sonra yok STK'larla <laughs> Türkiye'de iktidarı değiştirecekmiş.
Peki. Peki Doğu Bey.
Rand Cumhuriyetçilere yakın olan bir kurum.
Çünkü bakın Biden bir bitireyim.
Yani Biden'a karşı olan kurum aynı tarihte olmadı.
Siz bol bol, ben bitireyim.
Yanlış.
Bakın bir dakika bitireyim. Bitireyim bir dakika. Biden orada açıkça hedefi Tayyip Erdoğan'ı yıkmak olarak koyuyor. Tamam mı? İsim vererek Tayyip Erdoğan'ı yıkmak. Siz STK'larla bilmem nelerle Tayyip Erdoğan'ı falan iktidarı yıkamazsınız. Ancak siyasi kuvvetlerle bunu yapabilirsiniz. Orada da darbe seçeneği vardır. Parlamenter yol vardır. Darbe seçeneği 2016, 15, 16 Temmuz'da yerle bir oldu. Şimdi parlamenter yoldan Cumhuriyet Halk Partisi merkezli Rand Corporation raporunda da açık açık isimleri belirtildiği gibi yanında HDP'siyle, FETÖ'süyle, İYİ Partisi'yle ve son muhafazakar Babacan'ı Ahmet Davutoğlu, Abdullah Gül'üyle bir cephe kurmaya Amerika çalışıyor.
Peki. Peki. Peki.
Biden da bunu daha o zamandan söylemiş.
Razi Canikligil.